Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine harika bir model çıkarttım. Modelin tasarımı Oya Hazinem sayfasına ait. Takipçim istemişti arkadaşlar. Ben de sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Şöyle 3 renkten oluşacak renkli bir tülbent. İplerimin numarasını söyleyerek başlayalım. Altın Başak 142. Şöyle yabalı marka arkadaşlar, sarı olarak geçiyor. Hardal sarısına yakın bir ton. Diğerinde şöyle şu renkte kenara alarak hemen başlayalım. Herhangi bir tığ battısına ilk önce ipinizi sabitliyorsunuz. Şöyle biraz tırnaklarım yıprandı arkadaşlar bugün, o yüzden kusura bakmayın. Aşırı derecede ipi çekmeye başladı. Şöyle herhangi bir tığ battısına sabitledim. 2 zincir çekip bir sonraki yuvaya batıyorum. Arada 2 tane tığ battı yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvamın içine girip 2 2 çıkartıyorum. Bir kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içinde şöyle 1 2 3 kere de çıkartıyorum. 2 kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya 2 2 2. Bakın şöyle. Şimdi 2 kere tığıma doladım. Şuradaki yuvama 1 2 3 pardon 3 4 kere de çıkarttım. 4 tane trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Şöyle yuvamın içine tepe kısmına 5 zincir çektikten sonra sabitliyorum. Şöyle 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Yuvamın içine dip kısmına tekrar batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bakın şu şekilde. 1 2 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim. 2 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim. Bir zincir çekip bir kere tığıma dolayıp 2 2 çıkartıyorum. Bir kere tığıma doladım aynı yuvamın içine. 1 2 3 kere de çıkartıyorum. 2 kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya 2 2 2. 2 kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya 1 2 3 4 kere de çıkarttım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Şöyle yuvamın içine batıyorum. Şu şekilde 1 2 3 5 6 zincir çektim. Yuvamın içine tekrar giriyorum. Şu şekilde kaydırma yöntemiyle kaydırdım. 1 2 zincir çekip bir sonraki yuvaya, 2 zincir çekip bir sonraki yuvaya batıyorum. Aynı şekilde böyle çimenleri bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Hemen diğer renklerimi alacağım.
Şöyle ilk önce ara kısmını göstereceğim sizlere. Tek sade fıstık yapacağız ara kısmında. Sonra diğer rengi eklenmişini göstereceğim. Şuraya hemen ara kısmına küçük minik bir fıstık yapıyoruz. Sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Minik bir şekilde bakın, minik minik alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, şöyle 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane aldım. Yuvamın içine şöyle şu şekilde hepsini birlikte alıyorum. Yuvamın içine tekrar girdim. Kaydırma yöntemine kaydırdım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya tekrar bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kopartıyorum. Şu şekilde. İpimi arkaya alıp yakıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Hemen diğer rengimi alacağım. Kolay bir model. Herkesin de yapabileceği tarzda. Fıstıklı bir model olduğu için arkadaşlar zorlanabilirsiniz ama gerçekten çok basit, çok kolay bir model. Hemen bakın bu kısma giriyorum. Şöyle battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şu şekilde ilmeklerimi alıyorum. Çok büyük olmayacak. 3, 4, 5, 6, şöyle 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 zincir, 17 ilmek aldım. Yuvamın içine şöyle hepsini birlikte alıyorum, topladım. Yuvamın içine girdim. Kaydırma yöntemine kaydırdım. Şöyle zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 zincir çektim. Fıstığınızın büyüklüğü kadar başlangıcına geri dönüyorsunuz. Şu şekilde ipimi sabitledim. Bir zincir çekip yaptığım zincirimin içine sabitliyorum. 1, 2, 3, 4. Batıyorum.
Bakın 4 zincirimi sabitledim. Tekrar aynı yuvaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sabitledim. Tekrar sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Tekrar bir tane daha sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Bir tane daha sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Bir tane daha sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Şu şekilde sabitledim. Bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. 3, 6, 7, 8. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekip yuvamın içine girip bir tane daha sık iğne yapıyorum ve burada taban kısmındaki şu yuvamın içine tekrardan ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip ipimi kopartıyorum. Şu şekilde burada fıstığınızın büyüklüğü kadar zincir çekmiş olduğunuz arkadaşlar. Püf noktası budur bunun. Bu şekilde bakın. Şöyle gösterebilirim. Şöyle. Hiç ütülenmedi arkadaşlar. Aynı ütülü gibi duruyor. Gerçekten çok güzel bir model. Tasarım Oya Hazinem sayfasına ait, gerçekten çok güzel olmuş. Yapan arkadaşlarımız bu şekilde yapabilirler. Yapılışı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hızlı anlattığım bir yer olursa arkadaşlar, anlamadığınız bir yer varsa alt kısımda yorumlar kısmında yazarsanız hemen sizlere cevaplayabilirim arkadaşlar. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz bu modeli. İster yeşil ipinizle yapın alt kısmını, isterseniz tülbentinizin renginde yapın. Hani orası size kalmış arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Ara kısmını isterseniz çok sık olduğunu düşünüyorsanız şurada arada iki tane tığ battı yaptım. Modelde çünkü o şekildeydi. Sizler 3 tane tığ battı ya da 4 tane tığ battı da yapabilirsiniz. Araları açmak size kalmış. Ben bu şekilde tercih ettim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Her gün yeni bir model, yeni bir video atıyorum arkadaşlar kanalıma. Gelip de bakarsanız, yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Instagram adresim oyadunyası74. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.